Hayat.
Aa, benim için mi bu?
Evet.
<laughs> Sağ ol.
Görüşürüz.
Ayılık ettik, özür dileriz. Ya.
Yeni oyuncağınız galiba. Kesinlikle ruh eşinize daha uygun.
Oynadım. Evet oynadık. Utanç içindeyim. Çocukçaydı, aptalcaydı, bir gaflet anıydı, tamam mı? Hadi ben bir kere oyun oynadım, onda nedeni belli. Ya sizin sabahtan beri yaptıklarınız? İbrahim'in ne suçu var? Çocuk bana yardım etmek için girdi bu işe. Hayır, bir şey söyleyecekseniz doğrudan yüzüme söyleyin, bir kere de bitsin bu işkence.
Bitti mi?
Evet.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ne oluyoruz?
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Neden üstüme üstüme geliyorsunuz ki şimdi?
Ay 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 ay.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz acaba? Çekerde kalmadı işin fenası. Bir şey söyler misin Murat Kork?
Aşk laftan anlar mı? Tesadüflere inanma.
Sakin ol.
Benim bir bildiğim yok.
Konuşacağız. Hem de her şeyi.
Çok bilenlere inan.
Ama hafta sonu. Doğum günü için kimseye söz verme.
Sağım solum kötü kadın. Sıkıldım, beni atın şu gurbet oyunundan.
Benimsin çünkü.
Yalancının mumu söner, hikaye başa döner. Bir şarkı vardı neydi la la lay.
İçeride bir şey mi oldu Hayat Hanım?
Ay benim yüzüme bir soğuk su vurmam gerekiyor herhalde.
Hayat Hanım'ın doğum günü için bir şeye karar verdiniz mi?
Evet.
Evet. Evet. Acaba bundan ne anlamam gerekiyor?
O güne ait istediğiniz kamera kayıtları Murat Bey.
Ah, teşekkür ederim. Çıkabilirsin.
Evet, nereden başlıyoruz şimdi?
Güvenlik kayıtlarından. O güne ait bütün kayıtları izleyeceğiz. Ne olduysa o geceden sabaha kadar oldu.
Oho, samanlıkta iğneyi arasak daha iyi be abicim. Ya şimdi kaç kamera var, kaç açı var, nereden neyi tarayacağız?
Yani bizim için asıl olan İbrahim'in olduğu yeri gözlemek. Çünkü bütün çalışmalar onun bilgisayarındaydı.
Pardon Murat Bey, bir 5 dakikanızı alabilir miyim?
Tamam. Sen izlemeye devam et.
Aha! Açılışa beni niye çağırmadın Tuval'im ya?
Hangisini Didem? Genelde hiçbirini çağırmıyorum. Seni de ondan sordum.
Tuval Yanıkoğlu Koruma ve Esirgeme Derneği açmışsın. Yavru bir kuşu kanatlarının altına almışsın. Ha?
Kanat benim, kuş benim. Sana ne? Seni gagalayan ne?
O hayırsever dudaklarından yalan sözlerin akması tabii ki. Hiç yakıştı mı sana Tuval'cim? Herkese hayat bende kalıyor demişsin.
Ha, o konu.
O konu. Da şöyle bir şey var. Ben de sende kalıyordum ama biz hiç hayatla rastlaşmadık nedense.
Çünkü senin adam çürüten negatifliğinden etkilenmesin diye arka odaya sakladım kızcağızı da ondan.
Kızlar selam. Didem benimle gelir misin? Bir işimiz var seninle acil.
Bir dakika Doruk'cum, şu an Tuval'le bir mevzumuz var, onu çözmem gerekiyor.
Tuval'cim izninle hayatım. Didem siz daha sonra konuşursunuz. Bu daha önemli. Hadi.
Al götür, ıssıza bırak Doruk'cum.
Ne oluyor ya? Bu ciddiyet ne? <laughs> Tamam bu aralar çok popülerim de yani bu ısrar ne?
Uzatma, yürü.
Aa,
What's going on? Ver.
ne oluyor Doruk ya? Bu tavrın ne?
Neler olduğunu sen bana anlatacaksın hem de teker teker.
Ay, bir açıklama yapacak mısın acaba bana?
Sabret canım. Buradan bir çıkalım, uzun uzun anlatacağım sana. Yürü.
Ay Allah Allah. Allah.
Kusura bakma oğlum ya. Ya 2 dakika gittim, nasıl kaybolmuş hemen ya.